Sizlere Türkiye'de ilk ve tek olan Acentem Yanımda mobil uygulamasını tanıtmak istiyoruz. Acentem Yanımda nedir? Sigortalılarınızın acentenize ait poliçelerini görebileceği, yenilemelerini takip edebileceği, teklif isteyebileceği ve daha pek çok özelliği içerisinde bulunduran, diğer tüm Polixir yazılımlarıyla entegre şekilde çalışan bir mobil uygulamadır. Sigortalınız, Polixir Acente I D'niz ve T C kimlik numarasıyla kolayca giriş yaparak uygulamayı kullanmaya başlayabilir. Uygulamamıza ilk kez giriş yaptığınızda sizi K V K K bilgilendirme ekranı karşılıyor. Burada sigortalıya kişisel verilerin hangi amaçla işlendiği, nasıl saklandığı ve hangi durumlarda paylaşıldığıyla ilgili tüm detayları şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Onay verdiğinde uygulamayı artık güvenle kullanmaya başlayabilir. Poliçelerim ekranı sayesinde sigortalınız size ait tüm poliçelerini tek bir ekrandan görüntüleyebilir, poliçe detaylarına ulaşabilir, önemli tüm bilgileri görebilir. Sigortalınız bu ekrandan hangi poliçenin ne zaman yenileneceğini önceden görebilir, yenileme tarihlerini takip edebilir ve yenileme zamanı geldiğinde uygulama üzerinden bildirim alır. Sigortalınız hem kendisi için hem de bir tanıdığı için dilediği ürün üzerinden size kolayca teklif talebi oluşturabilir. Oluşturulan teklif teklif programımıza düşer, siz de kolayca tek tıkla çalışabilirsiniz. Tekliflerim ekranından sigortalınız daha önce oluşturduğu tüm teklif taleplerini görüntüleyebilir, üzerlerine tıklayarak sizin tarafınızdan hazırlanmış teklifleri inceleyebilir ve size geri dönüş yapabilir. İletişim bölümünden doğrudan acentenize ulaşabilir, hatırlatıcılar kısmından kendi işlemlerini ve önemli tarihlerini takip edebilir. Ayrıca arkadaşını davet et özelliği ile çevresindekileri davet ederek acentenizin müşteri portföyünü genişletmesine katkı sağlar. Acentem Yanımda sigortanızla olan iletişiminizi güçlendiren, işlerinizi hızlandıran ve müşteri memnuniyetini artıran dijital bir asistandır. Uygulamanın sunduğu daha pek çok farklı özellik ve fiyatlandırma bilgisi için hemen bizimle iletişime geçebilir veya demo talebinde bulunabilirsiniz.